Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Artık 34. bölüm çekimleri de tamamlanmak üzere ve taziye çekimlerinden olan kamera arkası paylaşımları da sizlere ilettik arkadaşlar. Bakalım 34. bölümde daha neler olacak? Herkes büyük bir heyecanla fragmanı bekliyor. Bakalım fragman bu akşam yayınlanacak mı? Tabii fragman gelir gelmez anında sizlere ileteceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.